Ya Eymen, yılbaşı da yaklaşıyor. Acaba Noel Baba bizim evimize gelebilir mi?
Abi, ne baba diye bir şey yok. İnanma öyle şeylere.
Niye Eymen? Ben televizyonda hep Noel Baba'yı görüyorum. Bacısı iniyor, bize hediyeler getiriyor.
Abi yok, yok. Noel Baba bir şey yok. İnanma öyle şeylere. Öyle inanma şeylere.
Ya Eymen, ne demek yok ya? Aa, kapı çalıyor. Kim geldi acaba ya? Aa, sen kimsin?
Ho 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 ho. Merhaba çocuklar. Ben Noel Baba. Beni içeri almayacak mısın?
Evet gel. Aa, Noel Baba gelmiş.
Baba gelmiş. Hoş geldin baba.
Hoş geldin Noel Baba.
Hoş bulduk, hoş bulduk çocuklar. Ben size hediye getirdim.
Aa, hani Noel Baba yoktu?
Çocuklar, Noel Baba yok zaten. İnanmayın. Ben masal kahramanıyım sadece.
Bizim hediyemizi kim aldı?
Çocuklar, sizin hediyenizi anne babanız gönderdi. Kışın üşümeyesiniz diye size hediyeler aldı, hediyeler gönderdi. Boy. Şimdi size hediye getirdim çocuklar. Bu ne ya? Bunu at gitsin. Hop, attık bunu. Buradaki Efe'nin hediyesi. Buradaki de Eymen'in hediyesi. Hoppala. Çocuklar, şimdi hediyelerinizi açabilirsiniz. Bakalım beğenecek misiniz? Hadi bakalım. Önce Efe'nin hediyesine bakalım neymiş. Efe bakalım açacak mı hediyesini? Acaba Efe'nin hediyesi ne acaba? Oo.
Noel Baba teşekkür ederim.
Bana teşekkür etme. Anne babana teşekkür et.
En sevdiğim ayakkabı.
Nasıl, beğendin mi ayakkabını?
Evet.
Evet, güle güle giyebilirsin ayakkabını. Ayakların üşümesin diye annem baban gönderdi sana. Bir de bakalım eymen hediyesine. Hadi bakalım Eymen'e acaba ne geldi hediye olarak? Acaba? Pah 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 pah. Eymen'e ne hediyesi alındı acaba? Bakalım. Eymen'in hediyesi nasıl? Eymen hediyesini açabilirse bakacağız. Eymen sana abi yardım etsin mi? Etmesin. Tamam, hadi bakalım. Hoş bakayım hediyeni babacığım. Hediyesini açıyor bakalım. Eymen hediyeyi beğenecek mi? Oo, çok heyecanlı. Acaba Eymen... İnanmıyorum. Eymen'e ışıklı çizme. Eymen ışıklı çizme. Bakayım içine. Oo, Eymen içi yünlü yünlü. Ayakçıkların sıcacık olsun diye almış anne baba sana Eymen. Çok güzel değil mi? Şimdi bir giyip deneyelim mi acaba? Işıklarına bakalım babacığım. Hadi bakalım. Oo, abi giymiş. Abi giymiş ayakkabısını. Bakayım Efe. Oo Efe, seni var ya 1 metre yükseltti ha. Oh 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 oh. <laughs> Eymen bak oğlum ayakkabısını giyebilecek mi? Çok güzel bir çizmeymiş bu ya.
Eymen'in minicik ayakları üşümesin diye Noel Baba almış götürmüş bunu ya. Kendi giyebiliyor Eymen'in. Eymen. Beğendin mi ayakkabını? Bir bakalım ışık. Oo, Eymen ışıkları yanıyor. Çizmen ışıklar. Bakayım. Bakayım ışıklarına. Işığı kapatıp bakalım mı Eymen? Abi sen ışığı kapatır mısın? Bakalım nasıl olacak. Hadi Eymen yürü bakalım, bakalım ayakkabına. Bakalım. Vay. Eymen çok güzel ışıklar yanıyor Eymen. Çok güzel bir ayakkabı beğenmiş anne baba sana Eymen. Çok güzel bir ayakkabı yemiş Eymen. Bak. <laughs> Eymen çok güzel olmuş ayakkabın babacığım ya. Işıklı. Abisi rap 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 rap. Noel Baba Eymen'le abisine hediye getirmiş ya. Merhaba. Aa, yerde halı var ya. Bu ne böyle ya? Hı? Eymen. Efe. Hı? Oh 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 oh. Havada ne var böyle ya? Nerede buranın bacası? Burada mıydı? Şurada mıydı baca acaba? Acaba o Eymen de o ya. O Eymen'di. Aha o da Eymen'di. Ama bacaya karıştırdım ya. Aşağıda mıydı? Aha oradaydı baca. Ya benim geyikler. Efe sen gördün mü Efe? Efe? Yukarıda mıydı? Aha Efe görmüş ama. Efe geyik orada mıydı sence? Oradaydı. Oo, aşağıdaydı. Efe yukarıda mıydı geyikler ya? Aha yukarıdaydı geyikler. Oradan mıydı acaba ya? Eymen sen? Efe sen? Allah! Hayır! Hayır ya. Nerede bu? Yok ben kaçayım en iyisi. Ben kaçayım. Ben sağa kaçayım. Sola kaç. Karnımı kaşıyorum biraz ya. Şimdi bulacağım ben geyiklerin nerede olduğunu. Boh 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 boh. Çocuklar. Aha buldum. Buldum. Buldum ben. Çocuklar Noel Baba yok tamam mı? Noel Baba yok, inanmayın artık. Tamam mı? Kendinize çok iyi bakın. Ben buldum. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bay bay. Ben bir kahramanım sadece, kahraman. Görüşürüz.
Abi Noel Baba yok demiştim.
Evet kardeşim, inandım şimdi. Hadi videomuzu kapatalım mı? Bye bye.